Sabah saat altı elli Schwerin'den ayrılıyorum. Szczecin diye bir yere gidiyorum. Polonya'da sınır kenti. Polonya'nın en büyük liman kentiymiş. Göl kenarı ama limana giden kanalları falan var. Kanallar derinleştirilmiş. Bayağı bir liman kenti yapmışlar Baltık Denizi'nde. dört saat yolum var. Oraya gideceğim. Orada bir gece kalıp Gdansk'a geçeceğim. Planım bu. Sabah e, Sinancığım sağ olsun beni misafir eden arkadaşım gidiyordu işe. Ben de dedim seninle çıkayım da nasılsa dört saat yolum var. Mıyı mıyı giderim dedim. Şu anda hava karanlık, saat yediye geliyor. Kaçta aydınlanacak henüz bir fikrim yok. Kış şartları biraz soğuk. Onun dışında her şey çok güzel. Stettin, Sıçerin, Sıcerin, Sıçarım. Adı her neyse. Tabelalar bayağıdır yazıyor. altmış kilometre kaldı. Daha henüz sınır yok. Sınır tam e, şehrin girişine yakın bir yerde. Almanya ile Polonya sınırı e, dip dibe yani o şehirde. Oraya doğru gidiyorum. Sınırı da merak ediyorum. Acaba durduracaklar mı, edecekler mi, ne bileyim. Geçişlerde hep böyle şeyler oluyor. Göreceğiz. Sıçeçin mi, sıçarın mı, sıçarım mı? Bir Polonyalı'dan öğrenmem lazım nasıl okunduğunu. Tabela vardı. Bir kilometre sonra Polonya'ya giriyormuşum. yüz yirmi ile gidiyoruz. Evet. Şurada bir daha tabela var. Republic Polska. Road Payments. Polonya Road Payments. Bu önemli. Anlamadım ama ne olduğunu. yüz yirmi, yüz kırk. Szczecin on beş. Geçtik. Polonya'ya girdik. Hiçbir şey yok. seksen. E, bu kadar. Çok iyi ya, harika. Şehrin merkezine doğru gidiyorum. Kırmızı ışık yandı. Ben de böylece du- durdum, biraz etrafa bakıyorum. E, burası araba satıcılarının, tamircilerinin olduğu bir yer. Alışveriş merkezi var. Kocaman binalar var. Öyle şık gibi değil girişi. Ama çok şık bir şey, ül- ülke, e, şehir beklemiyordum. Çünkü zaten bunlar e, Doğu bloğundan kaldılar ya. O yüzden çok güzel olmayabilir zaten.
Buranın adı Szczecin'miş. Resepsiyondaki kıza sordum. Sıçarın demek daha kolay. Szczecin. İsme bak. Şimdi e, yeraltı tünelleri varmış. Ben onu oraya doğru gitmek istiyorum. Dörtte kapanıyor. Şu anda saat bir buçuk iki gibi bir şey. Anca gezerim. Park yeri bulacağım daha falan filan. Düz mü gidecektim ya? Dur haritaya bakmam lazım. Yine bir park yeri sorunsalı. Szczecin, Szczecin şehrindeyim. Ya herkes buraya park etmiş. Arkamda taksi durağı vardı. Oraya park etmedim. Millet buraya park etmiş. Acaba otomat gerekiyor mu? Otomat var mı? Millette şu var. Bu neyse. Of. Neyse. Buraya park edeceğiz. Gerekirse vereceğiz elli euro herhalde. Ne bileyim. Bak bunda da var. Bu otoban şeyi mi park şeyi mi ne bileyim ben. Bir ara bizde de pul oluyordu ya. Motorlu taşıtlar vergisi pulunu oraya yapıyorduk. Ee, şurada da belediye var galiba. Szczecin Główny. Yanımızda da buranın nehri kanallarından bir tanesi var. Dereye çık, aman dere diyorum, göle çıkıyor. O gölde gidiyor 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 Baltık Denizi'ne çıkıyor. Burası güya en büyük liman kentiymiş. Güya diyorum çünkü burada herhangi bir şey görünmüyor. Bu kaldırım kenarında duran gölgelik gibi zımbırtı ne biliyor musunuz? Ben de şimdi öğrendim. Arabayı bunun altına çekiyorsun. Ondan sonra alet senin neyle şarj edildiğini, hangi e, connection'la şarj edildiğini anlıyor. Ona göre voing voing diye elektrik gönderiyor. Seni şarj ediyor yazıyor. Etrafına da baktım, kablo girecek yeri yok. Demek ki şuradan sana elektrik gönderiyor. Anlamadım tam ama İngilizce e, instruction'larda öyle yazıyor. Giderken de tavana bir şey bırakıyormuşsun. Neymiş? Pantograf bırakıyormuşsun. Anlamadım neyse işte. Ama bununla şarj ediliyormuş araba. Vay be. Ha otobüstür belki de. Aa. Ha otobüs içindir ya bu belki. Çünkü otobüs durağı ya burası. Hmm, olabilir. Yeraltı tünellerine giderken aslında burası e, garmış. Garın altından geçiyor tüneller. Eski günleri hatırladım. Ah ah ne gezerdik trenle. Çıtı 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 gelirdi binerdik. Girişi buldum da zor buldum. Kadına sordum o söyledi. Yani kadın değil polis. Polise sordum o söyledi. Onun dışında tabelalar falan çok kötü. Tamam da dostum sen niye kapalısın? üç, üçte son giriş varmış. E kapalısın ama sen. Saat iki. Ne oluyor? Niye giremiyoruz?
Şurada da bir şey yazıyor. Yeşille ne yazıyor? Szczecin Underground Routes. E tamam biliyoruz. Niye kapalı kapı? Açın. Ben uzaktan geldim. Kutuplardan geldim. Neyse giremedik ya. Burası West Oder kanalıymış. Buradan gidiyor gidiyor gidiyor. Dąbie diye bir göl var kocaman. Oradan e, kanallar vasıtasıyla Baltık'a kadar çıkıyor. O kanalın bir tarafı Alman, bir tarafı Polonya. Bu harit, e, heykel de sanırım Doğu bloğundan kalmış. Çünkü yanlış bilmiyorsam Doğu bloğu gazla çalışıyordu. Hadi aslanım yaparsın koçum. İşçi, emek. Bu da herhalde istasyon görevlisi. Rayları değiştiriyor. Şehir hakkında şu anda pek bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü underground kapalıydı, gıcık oldum. Burası belediye binası olabilir. Arabayı da park ettik şuraya, ne durumda hiç fikrim yok. Biraz daha zaman geçsin burada, belki bir fikir sahibi olurum şehir hakkında. Uydurma bilgiyle yanlış bilgi vermişim. Burası terminal binasıymış, gar binasıymış. bin sekiz yüz kırk üçte açılmış. Yanında bir tabela var. Onu okudum. Belediye binası değilmiş. Olsun, şehri tutturdum, sıçarın. Yeterli. Biraz önce bu kanalın adına ne demiştim hatırlayamadım ama o köprüsünden geçiyoruz. Kanal böyle. Haritadan baktım, bir turistik ee, bu ne varmış, bir şeyler varmış işte. Oraya doğru gidiyorum, bakacağım ne var. Underground kapalı olunca vaktim kaldı gündüzken. Biraz bakınayım dedim. Galiba bir büyük dönme dolabı falan gördüm haritada ama e, dere bitmiş, ben gösteriyorum ama kanal kanal. Şöyle göstereyim. Bu tarafı göstereyim. Harita beni bir müzeye getirdi. Vinç Müzesi değil. Arkamda bir bina var. O bina gemi şeklinde yapılmış. Müze yazıyor. Ne olduğunu anlayamadım ama henüz girince bakacağız. Buradaki binalar şeker bir şeye benziyor. Gümrük falan herhalde. Ya da ne bileyim ambar, gümrük. İleride vinçler var. Abi on altıya çeksen abi. Ya on altı dolu, on altıya çekemem ya. kırk dörde çek, yirmi dört o zaman. Diyorlar herhalde. Bu kanalın kıyısında. Bu arada çimlere basıyorum. Kamera da varmış. Umarım ceza yemem. Tırsmaya başladım. Her şeye ceza kesiyorlar ya. Karşı taraf da şeker görünüyor. Bu arada yemek kokuyor burada. Bir şey yapıyorlar ama.
Dereye ilk defa bu, pardon, kanala ilk defa bu kadar yaklaşıyorum. Hiçbir şey görünmüyor, simsiyah. Zevksiz. İçeri girince detaylı söylerim neymiş bunlar. Aslında yazıyor da ben anlamıyorum. Müzemiz de bu.